Burası yoktu.
Hoş geldiniz başkanım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Kendileri yapıyorlar.
Tabii her şey bana ait.
Tamam. Kopya yok. Hazır yok. İlk hatırlıyorum burayı.
Burası
İlk geldiğimizde burası atıl vaziyetteydi.
atıl vaziyetteydi.
Bomboştu.
Evet.
Sonrasında geçen seneki resim sergimizi yaptıydık.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur başkanım.
Şimdi de anlattıkların çerçevesinde
Alanya'nın hem Alanya Kalesi'ne gelen hem Bedesten yapısını ziyaret eden vatandaşlarımıza kullanılmayan bir yeri sergi mekanına dönüştürerek Alanya'nın kendi el sanatı ipeği anlatmış olacağız.
isterim vallahi. Hatta bundan iki tane alırım. Nimet, şimdi burası bizim kültür mirasımız.
Evet başkanım.
Bu.
O da kültür mirasımız. Coğrafi işaretli mirasımız hatta.
Değil mi? Bu.
O da öyle.
O zaman ne yaptık? Üçü bir arada mı yaptık?
Ya aynen öyle yaptık başkanım. <laughs> Ne kadar güzel. Hem mimari bir değerin içinde coğrafi işareti almış bir değer, gastronomi hepsi bir arada olmuş oldu.
Evet. Vallahi tamamen tesadüf oldu ama iyi oldu.
Evet, afiyet olsun başkanım, afiyet olsun.
Yapanlara da sağ olsunlar. Kültür Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmaları göstermek üzere geldiğimiz Bedesten'deyiz. Arkadaşlarımızın ürettiği geçmişten gelen ve hali hazırda ürettikleri ipekleri burada gördük. Bu güzel mekanı güncelledik, temizledik, bakımını yaptık ve geçen yıl sergi alanı haline getirdik. Şu anda da ikinci sergimizi ipek sergisi olarak yapıyoruz. Önümüzdeki dönem burada ürettiğimiz ipeklerle dokunan ürünlerin burada satılacağı bir satış merkezi, şimdiki gibi sergi merkezi, üretim merkezi haline getirmeyi planlıyoruz. Halkımıza sunuyoruz. Bu bedestenin bu kıymetli mekanını artık ömür boyu yaşanır, ömür boyu yaşar hale getireceğiz.